Pay yani hisse senedi almak için hangi adımlar takip edilmeli? Hisse senedi alabilmeniz için öncelikle bir yatırım kuruluşu seçmeniz ve bu kurumda bir yatırım hesabı açmanız gerekiyor. Eğer hesabınızı bir bankada açacaksanız o bankanın şubeleri ya da dijital bankacılık kanallarından, bir aracı kurumda açacaksanız yine web sitesi üzerinden veya irtibat bürolarından işlemleriniz gerçekleştiriliyor. Yatırım hesabınızı açtıktan sonra hisse senedi alım satımı yapmak için açtığınız hesaba para yatırmanız gerekiyor. Hesap açılışı için gereken form ve sözleşmeler onaylanarak yatırım hesabı açılışını tamamladığınızda ilk hisse senedinizi almaya hazırsınız demektir. Aracı kurum tarafından size yönlendirilecek yatırım danışmanınızla irtibat kurup yatırım stratejileri hakkında bilgi almanız yararlı olacaktır. Artık yatırım hesabınıza çalıştığınız aracı kuruluşunuzun web sitesi veya uygulaması üzerinden giriş yapabilir, borsada işlem gören ve satın almayı istediğiniz hisse senedini seçebilirsiniz. Eğer seans saatleri içindeyseniz seçtiğiniz hisse senedinin güncel alış fiyatını, dışındaysanız son işlem fiyatını göreceksiniz. Borsada hisse senedi almak için miktar sınırlaması olmadığını da bilmenizi isteriz. Yani 1 TL ile fiyatı 1 TL olan hisseye yatırım yapabilirsiniz. Unutmayın, borsa uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Yatırım kararı verirken işi uzmanına danışmayı ihmal etmeyin. Borsa İstanbul.